Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah yolunu açık etsin.
Her zaman her zaman senin de desteğine, arkadaşların desteğine de ihtiyacım var.
Başkanım, hakkında hayırlısı olsun inşallah.
Onlar yani. Biz, biz kardeşiz.
Allah razı olsun. Bizim bizim sadece şunu söyleyeyim. Biz dayatmalara karşı çıktık. Yanlış algılamayın. Dayatmalara karşı çıktığımız için biz buradayız. Yoksa Ahmet Yetimoğlu'nun şahsiyetiyle bir problemimiz yok.
Allah senden razı olsun.
Bizim Kasım Korkmaz'ın şahsiyetiyle bir problemimiz yok.
Bizim bizim seni şahsiyetimize saygımız sonsuzdur.
Şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Çekiyor, çekiyor onu da çeksin. Sayın Nurettin Gül bana Urfa, Ankara'da dedi ki Urfa'ya bir peygamber daha mı gönderelim? Biz Nemrud'un çocukları değiliz. Biz İbrahim'in çocuklarıyız. Geliriz, gireriz, böyle tokalaşırız, çıkarız.
Eyvallah, eyvallah.
Hiç kimse de kimse bizim ana, girmemin sebebini anlayın diye.
Allah senden razı olsun. Girmenin sebebi onun yüzünden. Allah size razı olsun. Bu demokrasi bir şeydir.
Kimse tekrar ediyorum, tekrar ediyorum.
Bu senin büyüklüğün.
Kimse, kimse Urfalı'yı Nemrud'un çocuğu diyemez.
Bu senin insanlığın. Baba kuvvetle oluyor.
Bu teşkilat başkanı da olsa, bu bilmiyorum kim de olsa, yiyorduysa beni, beni,
Sıkıntı yok.
işte, beni göndereydi.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tamam mı? Yani Nemrut, hayır hayır, sıkıntı yok.